Meleğim derdim. Gerçek adı Kader ama ben ona Meleğim boncuk gözüm derdim.
Ne bileyim.
Ona öyle seslenirdim.
Bak bak.
O da bana işte Kociş derdi,
Tostçu Ayhan.
Yani.
kocam derdi.
Oh, yumurtalı en sevdiğim.
Ya ben seni çok seviyorum.
Ne yapıyorsun anne?
Eve dön ne olur.
Video çekiyorum aşkım. İyi misin bugün biraz daha?
Ne yapsam da özür dilerim. Pişmanım.
Bazı geçti ama burada bakıyor.
İyisin değil mi?
Çenerse
Tavuklarla konuşuyorsun.
Bak.
O arkandaki inşallah yumurtadır.
Çikolata yedi ağzına bak.
Sen ne yapıyorsun abi burada ya?
O benim makrome vardı ya orada asılı. Onu da oraya öylesine astım var ya, kaç yıldır orada duruyor.
Olsun. Bir şey olmaz.
Ama artık asamayacağım onu. Yıkayayım da kaldırayım.
Ya biraz daha tepeden mi dursun böyle?
Yani fark etmez. Aşağıda da dursa olur. Çünkü şey çok tavana değmesin ampul. Ha öyle dursa da olur.
Duvarda devam ediyor ama. Buraya. Sen niye çıktın? Torku düşüyor herhalde ya.
Hadi koçum sen işte bu. İşte bu. Tamam, bu kadar değil.
Bunlar gücüyle döner gibi geliyor. Daha büyük bir daha şey.
Bir ortasını <laughs> bulamadık ya. Ya çok büyük ya küçük.
Ya ikinci deliği açsan sağlam olur da tek vida açacağım ben bunu.
Aynen. Anladım.
Tamam tutar ya. Pardon Fenerbahçeli.
Sarı mavi mi?
Hı.
Tornavidan mı? E oradaydı o. Biliyorum ya onu, sarı lacivert hatta.
Bulamıyorum ya. Bakmıyorum.
Bulursun da o kadar çok malzemem var ki karışmıştır araya. Ne istiyorsun ben vereyim.
O içerideki de tek vida tutuyor.
Biliyorum o taktığımız avizeyi de.
He, ondan ben dedim onu da tek vida tutar diye.
Bu daha hafif hem bunu tutar.
Bilmiyorum, yarım yarım deldim de.
Bir şey olursa zaten hemen ayarlarız.
Bunu bile. Düşmez gerçi ya.
Ya ben sorun etmiyorum böyle şey.
Sağlam gibi ya.
Sen bildiğin için hani düşse kimseyi çağırmayacağım yani sana söyleyeceğim hemen yaparsın.
Yarım deldik. Hı. Bunun vidası nerede?
Yani bilen bir eş olunca.
Aa, açıkmış lan bu.
Ay vallahi ne güzel aydınlatıyor ya.
Hı.
Neydi öyle karanlık karanlık.
Güzel.
Öyle güzel odak. Ay çok güzel oldu. Çok yakıştı. Oraya pul alırız, beyaz pul. Ya çok güzel oldu Ayhan, ışıl ışıl ya. Neydi öbürü öyle? Rüzgar gel bak şu ışıltıya. Kapkaranlık banyo. Kapaklı ya ondan. Eski model. Bak aplik ne güzel oldu değil mi?
Oha be, çok güzel oldu.
Çok aydınlık.
Evet.
Rüzgar diyor da anne tepedeki ışığı da aç, tepedeki ışığı da aç.
Aç bakalım bir de.
Artık onu açmamıza gerek yok. Çok şey durmuyor hayatım aslında onlar ya. Görünmüyor bile. Bak şu an ben video alıyor mu? Hiç görünmüyor bile.
Ben görüyorum.
Bir şimdi o duvarları sildim mi? Tabii fazla ışık olunca duvardaki lekeler de belli <laughs> oluyor. Gün yüzüne çıktı. Fayansları da güzelce sileriz. İyi ki rafın tozunu almamışım.
Ha?
Dün ben rafın tozunu alacaktım. Video çekmiştim videoda. İyi ki almamışım. Yine batacakmış. Bak bak ince işçilik bak. Bak neler yapıyor bak Allah'ım.
Bir şey yapıyorum ben. Yani şey doldurasıya kadar orayı.
Güzel seçmişsin yalnız apliği.
Ucuz.
Ucuz. <laughs> Ama güzel duruyor. Materyali de metal yani öyle plastik hafif bir şey de değil. Ellerine sağlık. Bak. Hayatım ne yapıyor?
Evet.
Ya aldı ya eline matkabı, illa <laughs> sokacak bir yerlere. Bıdığım benim. Küçük bıdığım. Artık şu <laughs> pijamanı çıkar üstünden. <laughs> İki videodur üstünde. Akşam yemeklerimizi de göstereyim size hemen. Patlıcan közleme. Yapım aşamalarını çekmedim. Zaten internette tarifi kaynıyor. Belki bir gün ben de tarif veririm. Patlıcanları közlüyorsunuz zaten. Kesiyorsunuz. Bir tane domates katıyorum ben. Efsane güzel bir tat veriyor. Zeytinyağı bol olsun. Sarımsak, limon ve tuz. Bu mezeye bayılıyorum arkadaşlar. Bir de kabak mezesine yoğurtlu <laughs> sarımsaklı efsane oluyor. Fırında da, ay fırınımın camlarını görmeyin. <laughs> Lidakiler var.
Sol taraf Odisharya yine.
Karşısında Kaan Ayhan var. 45. dakikadayız. Orta geldi.
Burada da Ayhan Şef var.
Ya. Evet.
Abdülkerim Bardakçı. Kaan Ayhan.
Dikkat et.
Torreira. Barış Alper.
Çok iyi.
Bak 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 şu ete bak.
Barış Alper yerde faul.
Alo. Mike ne yapıyorsun?
Kaan Ayhan.
Ay Allah'ım süpürüsünü yerim. Kalemlerini açmış. Anne diyor ben dökmedim, döküldü.
Ha?
Herhalde koluyla iktirdi. Ve hepsi yere düştü. Sonra dedim sen süpüreceksin dedim. Sonra kıyamadım, bırak ben süpürürüm dedim ama söylemiş bulundum. Hemen aldı süpürgeyi, geldi süpürüyor. Teşekkür ederim kuzum. Aşkım benim, aşkım bir tanem, bir tanem. Hala şu yerdeki eşyaları toplayacağım. Kızmayın bana. Her şeye o kadar üşeniyorum ki hiçbir şey yapasım yok. Bu arada kız kardeşimin hatıra çiçeği köklenmesi için burada tutuyorum. Altından ufak ufak kökler çıktı. Güzelce kökleri çıksın. Ondan sonra onu güzel bir saksıya dikeceğim. Eski ışık da burada. Onu da bir poşete koyup kaldıracağım. Şimdi ben başlayayım işlerime. Saat kaç biliyor musunuz?
Kaç?
Saatimiz 10'u 20 geçiyor. Evet olsun. Bu mühim değil. Rafı sileceğim. Bir de şurayı sileceğim. Kurutma makinesini sileceğim. Çamaşır makinesini sileceğim. Bir de şu kapı ağzını silerim. Yüzey temizleyici mendillerle o kadar. Ben buranın tozunu alacağım. Artık alayım. Ay çok kara, çok kara, çok kara. Bu ne?
Evet arkadaşlar.
Ben çıkıyorum.
Sen? Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu an annem işi yapıyor. Ben de
Seni ısırırım, ısırırım. Sen ne yapıyorsun?
tripoda sabitledim. Çünkü Jumbo'nun şarjı bitti diye.
He.
Biz de yapamadık.
He, Cimbal'ın şarjı mı bitmiş?
Biz yapamadık ya. Jumbo'nun şarjı bitti diye.
He.
Biz de tripodu takmak zorunda kaldık. Bu arada ben konuşurken like atın ve abone olun.
He.
Destekleriniz çok önemli.
<laughs>
Bir de bildirimleri açın, videoları çok çabuk alın.
Evet, rica ediyoruz bunu sizden.
Evet.
Küçük aşkımın ricası.
Eğer benim
Çünkü diyor ki anne senin videoların diyor çok az izleniyor diyor. Üzülüyor. Ben aşkım üzülmesin lütfen.
bir de benim kanalıma abone olun.
He.
Rüzgar Yabaniva diye ona da abone olun.
He.
Destekleriniz çok önemli bize.
Sen niye orada duruyorsun? <laughs>
Eğer bize abone olursanız biz de belki size abone olmayı faydalanabiliriz.
He. He, iyi bakalım.
Evet. Evet şöyle göstereyim.
Titreyebilir çünkü çok yok demiştim size. Hadi bak başardıktan reklam verdi.
Verir kuzum.
Sana abi.
Verir aşkım. Telif yemeyelim şimdi.
YouTube bak sizi tebrikliyorum.
Şuraları aldırayım da toz olmuştur. Zaten uzun zamandır da silmiyordum. Baksanıza.
Pis.
Pis. Evet, pis aşkım maalesef.
Ben de ayaklarımı yıkayayım.
Oo!
Ne oldu?
Kurutma makinesinin kablosuna bakın. Görünüyor mu? Ha ho. Dur şimdi.
Amma tozlanmış be.
Evet aşkım, çünkü matkap çalıştı ya ondan.
Bir dakika. Şu terlikleri çıkartalım. Biraz ayağımı yıkayayım.
Kurutma makinesini çekmem lazım çünkü arkası gerçekten oh, inanılmaz derecede tozlu. Çok kötü. Kurutma makinesinin arkası o kadar pismiş ki eğer bu ışık takılmasaydı yıkama gibi bir gayretim olmayacaktı. O yüzden şu eşimin bornozunu şuradan alayım. Şu makineyi hemen bir kısa da çalıştırayım. Sonra tekrar yıkarım bunları. Şu üstündeki toz kir gitsin. Gerçekten çok kirliymiş. Tripod yarısından kendini çekiyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Oy. Makine sallanıyor. Kurutma makinesi mahvolmuş ya. O kadar kötü durumda ki arkası. Çok kötü durumda. Zavallı makine. Hemen şu yüzey temizleme mendilleriyle kabasını alayım da. Ay, bakınız görünüyordur inşallah, görünüyor mu? <laughs> Kamerada görünüyor mu?
Bakayım.
Bak. Ay. Görünüyor mu?
Çok kötü görünüyor.
Ay. İğrenç.
Teşekkür ederim aşkım, dur. İnşallah bir tane bırakmamıştır. Bak bir tane. Anneciğim bir tane neyime yeter. Bir paket anca yeter.
Anne güzel bir haberim var. Şu bu iki şansım.
Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir?
Videoyu hemen bölüyorum. Peki abone ol butonuna tıklayın. Bak 2 saniye ya. Tam 2 saniye yani. 2 saniye. 1 saniye bile sürebilir. Bir de şuradaki yazıdan like atmayı unutmayın.
<laughs> Bu ne ya?
Yani buradan like atmayı unutmayın. Bobby'den yani. Bobby'den de Herobrine de yani istiyor bunları. Niye atmıyorsunuz? Bak bu ne diyor? Atın, atın hadi aboneyle like atın diyor işte. Evet, videomuz devam ediyordur.
Ay Rüzgar, evet videomuz devam ediyor.
Evet.
İğrenç.
Ay ufacık şöyle. O ne ya? Evet sen bunu sil o. Gene tozlanacak ki.
<laughs> Ama silmek zorundayım annem ya.
Şunu da sil istersen.
Ya yerim seni ya. Küçücüksün gel.
Hadi sana yardım etsem.
Seni ısırırım, seni yerim ya.
İstersen yardım edeyim.
Kanepeciğim.
Edeyim mi?
Yok annem yok. Çok tozlu burası. Makineye iyice çektim öne artık. Arkasındaki bütün kirleri silebilirim.
Böyle bu da yapıyor. Hadi bay bay.
Kurutma makinesi resmen bir toz yuvası. Ama artık daha fazla uğraşamayacağım. Çünkü güzelce sildim. Yerleri de sildim. Ay kapkaraydı. Şimdi çok güzel oldu. Şimdi bir kere daha geçeceğim ve kurulayacağım. Ondan sonra da makineyi yerine iteceğim. Bir kere daha fayansları sileyim. Hatta şöyle cam beziyle sileyim de kurulamama gerek kalmasın. Otomatik kendisi kuruyor ve fayanslarda iz bırakmıyor. İyi oldu bu sebeple de fayanslarımı sildim. Şöyle yerleri daldırayım, uğraşamayacağım. Çamaşır makinesine uy atarım bezi artık. Ön yıkama gibi yıkarım. Zaten yıkayacaklarım var. Önceki bezleri de yıkayacağım. Şurada bir leke kalmış. Onu da aldıralım. Oh mis gibi şimdi makinemizi itebiliriz artık. Yavaşça kalkayım da kafamı rafa vurmayayım. Bir kere vurmuştum çünkü. Evet, yerine ittik makinemizi. Şimdi devam edelim. Rafı da silelim. Ondan sonra tekrar bir kurutmanın üstünden geçeceğim. Hatta bir çamaşır makinemi de silerim.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Duvarları da sildim ha. Buraları da sildim. Buralardan bile var ya iğrenç tozlar çıktı. Oh! Yoruldum. Yemin ediyorum yoruldum. Her yer o kadar batmış ve tozlu ki anlatamam size. Ve çok fazla ıvır zıvır olduğu için iş uzun sürüyor. Ay raflar o kadar tozlu ya. İğrenç. Burada da bir adet ampul kalmış. Of, her şey çok tozlu. Ah, sakın düşme. Raftaki her şeyi indirdim. Ve rafın tozu. Yerlere toz indiğinin farkındayım. Bir kere daha alacağım. Çok fazla sildim ama bir kere daha sileceğim çünkü çok fazla toz inecek. Az kalsın size şöyle temiz halini göstermeden yerleştirmeye başlıyordum. Işığın yanına gelince böyle çizgilenmeler oluşuyor. Ben de anlamış değilim. <laughs> Düzeldi. Bu fön makinesinin tutacağını kaldıracağız buradan. Şuraya böyle biliyorsunuz raflar var. Şöyle takıyorsunuz ve burada ekstra böyle bir raf oluyor. Öyle bir şey alacağım. <laughs> Fön makinesini de onun içine koyacağım ve bu da buradan gitmiş olacak arkadaşlar. Rafları sildim.
Şimdi encik cıncık, oncuk cıncığımı yerleştirmeye vakti. Lavabomun hali de böyle. Şimdi lavabomu da bir hemen ettiriveririm üstten. Sonra lavabo ve tuvaleti temizleyeceğim. Zaten tuvaleti her gün siliyorum. Bu yüzey temizleme <laughs> mendilleri çok işime yarıyor. Bir de çamaşır suyu döküyorum. Mis gibi. Şimdi ben bu rafı yerleştireyim. Ay ışığım gerçekten çok güzel oldu ya. Vallahi billahi banyom ışıl ışıl oldu arkadaşlar ya. Çok karanlıkmış, inanılır gibi değil. Gerçekten benim banyom efsane karanlıkmış. Şimdi o kadar aydınlık ki. Siyah kutunun içindeki çoğu bakım malzememi buraya aldım. Biliyorsunuz bu kutuyu böyle buraya koymuştum. İçine de bakım malzemelerimi koymuştum. Ama o kadar çok fazla ojem olmadığı için bu kutunun yarısı boştu. Ben de bunun içine attırıverdim. Öyle hepsi de sığdı. Birkaç parçası sığmadı. Buraya aldım. Bir de buralara böyle tepiştirdim. Yapacak bir şey yok. Rafta kalabalık görünmesin. Zaten şunların ikisi burada duruyordu. Niye böyle saçma sapan karışık kuruşuk koymuşum ben de bilmiyorum. Raf çok iyi oldu ya. Hem biraz daha boşaldı hem düzenlendi, tertiplendi. Hadi bakalım şimdi tamamen bitireyim banyoyu ve size göstereyim. Rafın son hali de bu şekilde oldu. Ve saate bakın. Saat gece 1. Ve benim işim yeni bitti. Makinelerin üstünü de sildim. Bezleri de makineye attım. Aslında bu böyle bir ön yıkama gibi olacak. Yarın uzun programda diğer çamaşırlarla bir tekrardan çalıştıracağım. Banyo tertemiz oldu. Fayansları da oldum. Güzelce sildim. Ay kaç tane bez harcadım bu fayanslara. O kadar tozlanmış ki. Ama çok güzel oldu. Yerleri de sildim. Şu aynanın önünü de toplayacağım en kısa zamanda. Şimdilik şöyle uyduruktan koyalım. Sileceğim. Silinmeye ihtiyacı var. Hele bugün de bayağı bir tozlandı. Buraların da güzelce temizlenmesi gerekiyor. Şimdi ben artık videomu kapatıyorum. Yani yorum gelmiyor ama sorayım. Yeni lambam nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugün eşim gececi olduğu için biz Pofuduğumla birlikte uyuyacağız.
Bize Ayşuklar.
Evet, tabii ki Vinimiz yanımızdan asla ayrılmaz, değil mi?
Bunu biri ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Like atın ve abone olun diyor. Ve bildirimleri açın ki daha çok video gelsin diyor.
<laughs> Evet, bildirimleri de açın. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hepinize görüşmek üzere.
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay, like ve abone atın.